ANTGİAD İş'te Üye programından herkese merhabalar. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. GÜLKAY İnşaat'tan Osman Can Kaya arkadaşım var. Arkadaşım hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Sefalar getirdin öncelikle, bizleri kırmadın ve buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Tüm ANTGİAD ailesine teşekkür ederim. Beni buraya çağırdığınız ve burada konuşma fırsatı verdiğiniz için çok memnun oldum ben de.
Biz de çok memnun olduk. Seni daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinden bahseder misin bize?
Tabii ki. Ben Osman Can Kaya, 1994 Antalya doğumluyum. Antalya'da liseyi okuduktan sonra Antalya Anadolu Lisesi'nde Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nde lisansımı tamamladım. Sonrasında yüksek lisansımı da yine Boğaziçi Üniversitesi'nde aynı bölümde yaptıktan sonra Antalya'ya dönmeyi planlıyordum zaten. Hep aklımda Antalya vardı. En sonunda da buraya geldim. Bu yüksek lisansımı yaparken de 3 sene boyunca bir bankada krediler departmanında çalıştım. Yine inşaatla bağlantısı olan bir departmandı zaten. O yüzden buraya birazcık da hazırlık olsun diye orada vakit geçirdik, bir şeyler öğrendik. O şekilde de geldim. Burada GÜLKAY İnşaat bizim bir aile şirketimiz aslında. Babam tarafından 1986 yılında kuruluyor. O devam ettikten sonra işte bir yere kadar bayağı getirdi. Bir şu anda işte Antalya'da konut projeleri üretiyoruz. Yaklaşık bir 34 yıllık bir süremiz var burada. Onun dışında da burada yaklaşık 500'ü aşkın bir konut üretimimiz oldu. Şu anda da işte beraber bir şeyleri daha iyiye götürmeye çalışıyoruz. Daha güzel, Antalya'ya daha faydalı işler yapmaya çalışıyoruz.
Gayet güzel, seni kutluyorum. Hem geçmiş deneyimlerin hem de sektörünle alakalı, şirketinle alakalı kendini geliştirmiş, yetiştirmiş, gerekli deneyimleri kazandıktan sonra da aile şirketinde yeni yatırımlar yapmak ve işlerini geliştirmek için Antalya'da güzel işler yapmak için dönmüşsün ve çalışmaya devam ediyorsun.
Çok sağ olun.
Seni kutluyoruz.
Çok sağ olun.
Bu noktada ben şunu merak ediyorum. Şirketlerin ömrü Türkiye'de çok fazla değil. 4-6 yıl arasında açılış kapanış yılları var. Sizin de şirketiniz uzun yıllara dayanıyor. 1986 yılında kurulmuş. Bu da belli ilkeleri gerektiriyor. GÜLKAY İnşaat olarak temel ilkeleriniz nelerdir?
Bizim burada öncelikle bize de öğretilen, bana da öğretilen, babamdan kalan, biz müşterilerimize ev sattıktan sonra asla onları bırakıp gitmiyoruz. Aslında en büyük sorunlardan bir tanesi de bu sanki. <clears throat> Yani hani evi sattıktan sonrası bizden çıkıyor gibi bir mentalitemiz hiçbir zaman olmadı bizim. Yani biz Bizzat gidip mesela bir sorunları varsa en küçük sorundan en büyük soruna kadar, atıyorum bir gün ısı sorunu bile olsa biz her zaman gideriz. Orada bizzat biz oluruz. Yapı bizim elimizden geliyorsa biz yapmaya çalışıyoruz bunları. Bana da öğretilen şey bu. Bunu devam ettirmeye çalışıyoruz aslında. Bunu sağladığımızda da zaten o sürdürülebilirlik denilen şey günümüzde en önemli şeylerden biri olan kavram aslında. Bunu başarmış oluyoruz. Bizim de şu anda en büyük amacımız, yani büyümeyi evet hedefliyoruz. Bu ayrı bir konu. Ancak bunun yanında da müşteri, bizden ev alan insanlar, bizden ev alan arkadaşlarımıza her zaman için hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu en büyük değerimiz. Onun dışında şu anda artık yeni yeni pandemiden sonra her sektörde olduğu gibi biz de kendi alanımızda bazı değişiklikler yapmaya çalışıyoruz. Şu anki projemizde de daha böyle doğaya katılımı olan, daha doğaya uygun projeler planlıyoruz. Bu planlama esnasında da projemizi yaparken, tasarlarken her zaman için nasıl burada yaşayan kişiler buradan çıkmadan, burada nasıl bütün hayatını devam ettirebiliri düşünüyoruz. Bu şekilde bir mentalitemiz var aslında.
Gerçekten güzel. Yani sadece satış aşamasında da değil, satış sonrasında da müşterilerin yanında olmak ve o güvenceyi sağlamak süreklilik açısından çok büyük önem arz ediyor. Bu noktada da sizleri kutluyorum. Peki GÜLKAY İnşaat olarak veya farklı bir firma çatısı altında yeni yatırım düşünceleriniz var mı?
Şu anda farklı düşüncelerimiz var. Planlıyoruz aslında bunları. Hani farklı bir alanı da geçelim diye bir niyetimiz var. Bir uzunca bir süredir aklımızda var. Araştırıyoruz. Birazcık daha olgunlaşma aşamasına geldiğinde zaten bunu da fiiliyata da dökeceğiz. Öyle umuyorum. Umarım olacaktır. Başaracağız diye düşünüyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Peki senin tanıdığımız kadarıyla yeni aramıza katıldın. Öncelikle bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Sivil toplum kuruluşlarında, öğrenci topluluklarında da görev aldığını öğrendik. Burada olmaktaki amaçlarından bize bahsedebilir misin?
Şöyle, sizin de bahsettiğiniz gibi ben hani İstanbul'da olduğum süre boyunca her zaman bu tarz sivil toplum kuruluşlarında yer almayı çok sevdim. Öncelikle orada gördüğüm şey, benim en yakın arkadaşlarım her zaman bu bulunduğum sivil toplum kuruluşlarındandı. O yüzden de buraya geldiğimde böyle bir arayış içerisindeydim. Sonrasında da ANTGİAD'la tanıştım, ANTGİAD'la karşılaştım. Burada ufak ufak aktivitelere, etkinliklere katılmaya çalışıyorum ve katıldığımda da bu beklentimi karşıladığımı görüyorum aslında. Yakın zamanda da yine bir etkinliğe katıldığımda orada yeni olmama rağmen hiç yeniymişim gibi bir hava olmadı. Çok güzel bir şekilde devam etti oradaki toplantı buluşmalarımızda, arkadaşlıklarımız da güzel gibi duruyor. O yüzden çok memnunum şu anda bu kararımdan.
Biz de seni aramızda görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Tekrardan ailemize hoş geldin diyorum. Hem sivil toplum kuruluşları, sosyal yönün var, hem işleri takip ediyorsun, yeni yatırımlarla ilgili araştırmalar yapıyorsun. Yoğun bir hayatın var gördüğümüz kadarıyla. Peki kendine zaman ayırdığın zamanlarda neler yapıyorsun? Hobilerin nelerdir?
Ben Antalya'yı çok sevenlerden birisiyim. Yani Antalya'yı çok sevmeyen bir insan olduğunu düşünmüyorum zaten, sayıcı azdır ama Antalya'da vakit geçirmek benim için büyük bir keyif. Gidip denizde bile, denizi izlerken bile saatlerce vakit geçirebiliyorum aslında. O çok büyük keyif veriyor bana. Onun dışında futbol oynamayı seviyorum. Ve de İstanbul'dayken bu pandemiden dolayı birazcık ara verdim ama bir kickbox hobim var. Onu çok severek yapıyordum o dönemde. Şimdi de işte bu pandemi azalmaya başladığında tekrar dönmeyi planlıyorum. O çerçevede birazcık daha sürdürüyoruz bunu.
Aramıza katılır katılmaz da ANTGİAD Futbol Kulübü'nde seni görmeye başladık.
Evet.
Hobilerine de uyuşan bir kulübümüz olması mutluluk verici.
Zaten ilk buluşmamızda bana söylenen şey futbol kulübümüz var dendi. Ben direkt gözlerim parladı. Orada dedim ki tamam o zaman ben hemen oraya <laughs> gelmeliyim diye öyle bir şeyimiz oldu. Keyifli oldu o da.
Buraya kadar geldin. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadın. Seni daha yakından tanıma şansına sahip olduk. Aynı zamanda üyelerimiz ve izleyiciler de seni daha yakından tanımış olacak. Seninle aynı çatı altında olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Aramıza hoş geldin. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim. Bana burada kendimi tanıtma fırsatı verdiğiniz için. Ben de çok memnun oldum. Umarım çok daha güzel etkinliklerde pandemi sonrasında da böyle yüz yüze görüşerek çok daha güzel yerlere varacağına inanıyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugünkü konuğu GÜLKAY İnşaat'tan Osman Can Kaya'ydı. Kendisine buraya kadar geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.